Ee, burası bizim Nişantaşı'nda kliniğimiz, iki katlı, düz giriş, giriş katımız. Ee, burada e, muayene odamız, içeride müdahale odamız var. Yukarıda ise lazer sistemlerimiz var. Bizde lazer sistemleri F D A onaylı, yani Amerikan, Tıp Amerikan onaylıdır. Tüm lazer sistemlerimiz hemen hemen var. Ee, epilasyondan tutun da altın iğneye kadar, e, endolifte kadar hepsi var. E, tüm estetik ameliyatları yapıyoruz, cinsel dönüşüm dahil olmak üzere.
Şekil A'da görüldüğü gibi. <laughs>
<laughs> Ahmet abi merhaba.
Merhaba. Berfin ne haber?
İyiyim Ahmet abiciğim. <laughs>
<laughs> Evet hocam, devam et sen.
Ee, çok işlek bir yerde, Osman Bey metro çıkışındayız. Ee, konum olarak da ana caddedeyiz. Ee, bulması da kolay. Ee, hastalar çok kolay bir şekilde, ulaşımı da çok kolay bir yerdeyiz.
Şimdi hocam işlemleri yapıyor. Tabii konuşma konusuna gelince çene bende. Evet ben konuşayım hocam, sen işini yap. Vallahi öyle bir şey söyleyeyim ki size, yıllardır, kaç yıldır, on beş yıldır falan tanışıyoruz.
Evet.
Görüşüyoruz. Ee, işinde uzman. Yok yok. Aha bu vücudunun her zerresine işlem yapabiliyor bu adam. Kadın, erkek fark etmez. E, çok iyi. Ben çok memnunum, mutluyum. Getirdiğim arkadaşların hepsi son derece mutlu, son derece iyi. Yani yenilenmek istiyorsanız, bir şeyler yaptırmak istiyorsanız Azimet hocama gelin. Her türlü.
Teşekkürler.
Şimdi hocam neler yapıyorsun?
Yani bizde aslına bakarsanız bir plastik estetik cerrahi kliniğinde olması gereken her şey var abi.
Ha.
Ee, mesela ozon sertifikamız var Sağlık Bakanlığı'na ait.
Ha.
Akupunkturumuz bile var.
Ozon demişken,
Ee, tüm lazer sistemlerimiz var.
ozon demişken, he vallahi ben gelip ozon yaptırıyorum. Buradan ozon yaptırdıktan sonra çıkarken zıplaya zıplaya gidiyorum eve. Devam.
Evet. Ee, tabii bunlar bazıları kaçak yerler de çok. Biz Sağlık Bakanlığı sertifikalıyız. Ee, bizde yani şöyle söyleyeyim, küçük bir hastane gibi düşünün, küçük bir poliklinik gibi düşünün. Bir muayenecilikten çok e, küçük bir hastanecilik yapıyoruz aslında biz burada.
Evet.
Ee, küçük cerrahi işlemler de yapıyoruz. Ee,
Hatta sen e, yani ilk defa açıklayacağım artık, söyleyeyim. E, benim gözaltı torbalarımı burada aldım.
evet.
Gizli tutuyorduk ama.
<laughs>
Hayır kız, ben gizli tutuyordum. Bana diyorlar ya niye yaşlatmıyorsun?
Tabii göz e, kapağını çok yapıyoruz. Biz en çok belki abartı yapmayalım ama herhalde Türkiye'de en çok yapan kliniklerden biriyiz. Hemen hemen bir tane göz kapağı yapıyoruz klinikte. E, çünkü tüm sistemlerimiz, e, aletlerimiz e, var, mevcut. Lazer sistemlerimiz mevcut. O yüzden göz kapağını çok hastaneye de hastalar göz kapağından dolayı çok stres oluyorlar. Göz kapağını, işte kepçe kulağı, e, Gibi daha küçük işlemleri burada yapıyoruz. Lazer işlemleri, işte dövme silme, karbon peeling işlemleri, ozon terapi işlemleri, lazer epilasyon işlemleri, kılcal damar çatlaklarının tedavisi, e, tüm bu işlemleri e, kolaylıkla burada çözüyoruz. E, e, çok büyük olmayan varisleri, köpük tedavisi, köpük skleroterapi yapıyoruz.
Büyük ameliyatları da hastanede yapıyor hocam.
Hastanede yapıyoruz. Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, meme protez, ben sayayım sana, karın germe, efendime söyleyeyim.
Karın germe.